Evet arkadaşlar, bu videoda yöneylem araştırmasında metinlerden tablo çıkartmaya değineceğim ve tabloyu yorumlamaya değineceğim. Şimdi yöneylem araştırması gerçek hayat sistemlerinin matematiksel modellerle temsil edilmesi ve en iyi yani optimum çözümü bulmak için kurulan modellere sayısal yöntemler yani algoritmalar uygulanmasıdır. Buralar hep tanım. Ben direkt size göstereyim tablo yapmayı. Şimdi Town Mines diye bir şirket var. Bu özel bir cevher çıkarıldığı 2 adet maden ocağına sahip. Ocaklarda üretilen cevher 3 sınıfa ayrılır. Yüksek kalite, orta kalite ve düşük kalite. Şirket bir fabrikaya haftalık olarak 12 ton yüksek, 8 ton orta ve 24 ton düşük kaliteli cevher sağlamak üzere anlaşmış. Söz konusu iki maden ocağı X ve Y. Bunları aşağıdaki tabloda şimdi nasıl geçireceğiz ondan bahsedeceğim. Şimdi özel bir cevher çıkardığı 2 adet maden ocağına sahiptir dediği için X ve Y. Bunlar madenler. Daha sonra yüksek, orta ve düşük diye 3 tane üretim var. X maden ocağı çalıştığında 180 euro yiyormuş günde. Y maden ocağı çalıştığında günde 160 euro yiyormuş. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? X çalıştığında 180 euro yiyor. 6 ton yüksek, 3 ton orta, 4 ton düşük çıkıyor. Y çalıştığında günde 160 euro yiyor. 1 ton yüksek, 1 ton orta, 6 ton düşük çıkıyor. X ve Y yani iki maden ocağı aynı anda çalışıyor. Anlaşmayı gerçekleştirmek için hafta sonu üretim yapılmayan maden ocakları haftada kaç gün işletilmelidir? Yani hafta 7 günse 5 gün çalışacakmış bu iki maden ocağı. Şimdi bir tahmin yürütelim. Two minus önce şu arada burada kısıtlarımız olacak, değişkenlerimiz olacak bizim. Mesela kısıt denklemleri olacak, değişken denklemi olacak. Bir tane de hedef değişken, yani şöyle söyleyeyim. Kısıt, değişken ve yukarı çıkalım. Burada tarihçe falan anlatmış. Aşağı inelim. Bir tane de optimum çözümü bulacağımız maksimum ya da minimum amaç denklemi var. Yani kısıtlarımız var, değişkenlerimiz var, bir tane de amaç denklemi var. Bunların ne olduğundan videonun sonunda size zaten bahsedeceğim arkadaşlar. Yani videonun sonunda öğrenmiş olacaksınız. Şimdi kafanız karışmasın. Şimdi tahmin yürütelim.
Two miners örneğini incelemek için çok basit şekilde yargımızı kullanarak madenlerin haftada kaç gün çalışacağına yönelik olarak fikir yürüterek tahmin yapabiliriz. Haftada bir gün X madeni, bir gün Y madeni işletmek. Şimdi bir gün X çalışırsa 6 ton yüksek, bir gün Y çalışırsa 1 ton yüksek olur. İkisi toplam 7. İkisi bir gün çalıştığında 4 ton orta üretilir. İkisi bir gün çalıştığında 10 ton da düşük üretilir. Burada da 10 demiş. 7 ton yüksek, 12, ama bize istediği neydi? 12 ton yüksekti. Bunu sağladı mı bir gün çalıştığında? Sağlamadı. Yani işte bu uygun olmayan, yani infeasible çözümdür. Burası önemli. Yani böyle bir çözüm yok. Uygun değil. Infeasible çözüm denir. Haftada 4 gün X madeni, 3 gün Y madeni işletme. Bakalım 4 gün X işletilirse 6 kere 4 24. Kaç günde Y işletilecekmişti? Ona bakalım. 3 günde Y. 3 kere de 1 3 yapar. Topladık 27 ton yüksek. Bizden ne kadar istiyordu? 12 ton yüksekti. Geçti. Orta ile düşük için de aynısını yapıyoruz. 4 kere 3 12. 3 kere 1 3. 15 ton oldu. 8 ton orta istiyordu. Geçti. Tamam. 24 ton için bakalım. 6 kere 4 24. 3 kere 6 18. Topladık. 24 tonu geçti. Evet, sağladı. Ama çok maliyetli oldu değil mi? En optimum çözüm olmadı. Bu çözüm feasible çözüm denir. Fakat söz konusu çözüm önerisi çok pahalıdır. Yani optimum çözüm değildir arkadaşlar. Şimdi anlaşmayı en küçük maliyetle sağlayacak çözümü isteriz. Tahmin ederek yeni çözümler bulsak bile bulduğumuz çözümün en küçük maliyetli olup olmadığını bilemeyiz. İşte burada yapısal bir yaklaşım ile çözümü bulabiliriz. Yani bir takım algoritmalar kullanacağız, tablolar yapacağız, işte grafikten yorumlayacağız. Şimdi yapmamız gereken two miners örneğini sözel olarak ifade edip söz konusu ifadeyi matematiksel bir forma çevirmektir. <laughs> Yapmamız gereken two miners örneğini sözel olarak ifade edip söz konusu ifadeyi matematiksel bir tanıma çevirmektir. Bu tipte sorunları çözmeye uğraşırken öncelikle aşağıdaki kavramları belirlemeliyiz. Değişkenler, kısıtlar, amaç. Şimdi bunların ne olduğundan bahsedeyim. Burada bir haftada X maden ocağının işletileceği gün sayısı X olsun. Bir haftada Y maden ocağının işletileceği gün sayısı da Y olsun. Dolayısıyla bunlar sıfırdan büyük olacaktır. Değil mi arkadaşlar? Bunlar bizim değişkenlerimiz. X ve Y sıfırdan büyük olacak. Kısıtlarımız şimdi kısıtta bakın 1 ton bir gün X madeni çalıştığında ne oluyor?
6x artı 3y artı 4z şeklinde bir denklem çıkıyor. Eğer ya da şöyle söyleyeyim, 1 ton çalıştığında 6x artı 3x, yani 6x1 artı 3x2 artı 4x3 şeklinde bir bunların yanına x1, x2 ve x3 yazabiliriz arkadaşlar. Bir gün çalıştığında ne oluyor? X'imiz 3 olduğunda 6 kere 3 18 yüksek, 3 kere 3 9 ton orta, 4 kere 3 12 ton düşük üretmiş oluyoruz. Yani burada kısıt dediğimiz bu. Bakalım. Bir gün çalıştığında 6x yani yüksek, tabi bunda şöyle kısıtı yukarıdan almış. Yüksek kaliteli için bir gün çalıştığında iki maden 6x artı 1y şeklinde. 6x artı 1y 12'den büyük olacakmış. İşte x maden ocağını 4 gün çalıştırırsak 24 ton yapar. Y maden ocağını 2 gün çalıştırırsak toplamsak ikisini 26 ton yapar. 12'den büyüktür şeklinde. Ortada da gene aynısı var. Düşükte de gene aynısı var. Kısıtlarda eşitlik yerine eşitsizlik kullanıldığına dikkat ediniz. Yani burada tam eşittir demiyor. Büyük eşit diyor. Yani bu kısıtı sağlamak zorunda bizim çözümümüz. Aynı şekilde ortada da bu kısıtı sağlamak zorunda. Düşükte de bu kısıtı sağlamak zorunda. Haftada 5 gün çalıştırılacağı için, yani hafta sonları çalışmayacağı için en fazla X ve Y 5 olabilir. 5'ten küçük olmalı. Bunu da verdik. Bu da bizim gün kısıtımız oldu. Amacımız da maliyeti minimumda tutmak. 180x ve 160y diyoruz. Yani 180x artı 160y'yi minimumda tutacağız. Bu da bizim amacımız olmuş oluyor. 180x artı 160y en az seviyede tutarak müşteri gereksinimlerini karşılamaktadır. Yani sonuç olarak en küçükle 180x artı 160y, öyle ki 6x artı y 12'den büyük, 3x artı y 8'den büyük, 4x 6y 24'ten büyük, x küçük eşit 5, y küçük eşit 5 ve x ile y 0'dan büyük olacak şeklinde. Bu şekilde denklem haline getirmiş oluyoruz. Bunu yaptıktan sonra zaten %90'ı bitmiş olur arkadaşlar. Örnekler üstünde bunu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi anlamadık, çok kafam karıştı, çok güzel anlatamadın diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama benim elimden bu kadar geliyor bu kağıt PDF üstünden bunu anlatmakta. Yani bundan sonraki bu videoda bu söylediklerimi anlayın. Biraz bu videoda işlem yapmayacaksınız. Sadece kafanızda bilmeniz gereken feasible nedir? İşte değişken nedir? Amaç nedir? Ve kısıt nedir? Bunu bilin. Infeasible nedir? Bunu bilin. Ondan sonra optimum değer nedir? Bunu bilin yeter. Bir daha tekrar edeyim. Optimum değer en iyi çözüm. Bu kısıtları sağlayan Amacı en iyi çözümü. Değişkenler çözümün olabilmesi için verdiğimiz değerler. O değişkenlere değer veriyoruz. Yani değer verilen değişkenler. Adı üstünde değişken. Feasible yani çözüm, uygun çözüm. Ama optimum olabilir, olmayabilir. Infeasible ise böyle bir çözüm yok. Uygun olmayan çözüm demek. Bu videodan aslında sadece burayı anlasanız yeter. Ben biraz size bilgi yüklemesi yaptım. Çok daha iyi kafanıza otursun. Bundan sonraki videoları aslında ben sizi hazırladım bu videoda. Yani bu videoyu yavaşça ve sindirerek izleyen birisi çok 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 iyi yöneylem öğrenebilir hale gelecek arkadaşlar.